Değerli kardeşlerim, ihtilam olmak gusül abdestini gerektirir mi? Bir kişiye ihtilam olsa, ihtilam nedir? Gece rüyalama, ihtilam olsa. Ancak uykudan uyandığında çamaşırında herhangi bir ıslaklık görmezse o kimsenin gusül abdesti almasına gerek yoktur. Ancak rüya gördüğünü hatırlamamakla beraber çamaşırında bir ıslaklık görürse, tabi ihtilam olan insan için söylüyoruz, çamaşırında bir ıslaklık görürse o kimse gusül abdesti alması gerekiyor. Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan Peygamber Efendimiz şöyle buyurdular. Bir kimse uykudan uyandıktan sonra çamaşırında ıslaklık bulsa ancak ihtilam olduğunu hatırlamasa yıkanması gerekir mi ya Resulullah diye sordular. Peygamber Efendimiz evet, çamaşırında bir ıslaklık varsa gusül abdesti alması gerekir dediler. Fakat bir kimse ihtilam oldu, yani rüya gördü, ihtilam olduğunu hatırlıyor ama çamaşırında, çamaşırında bir ıslaklık görmese ya Resulallah gusül abdesti alması gerekir mi diye sordular. Aleyhisselatü Vesselam hayır, gusül abdesti almasına gerek yoktur buyurdular. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Ümmü Süleym radıyallahu anh şöyle sordu. Peki ya Resulallah, bunu kadın görecek olsa, yani bir ıslaklık görmüş olsa kadın da gusül abdesti alacak mı dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam biraz önce söylediğimiz şeyleri aynen tekrar ederek evet dedi, kadın ihtilam olur veya çamaşırında bir ıslaklık görürse kadın da gusül abdesti alacak buyurdu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam.